Oynamayı biliyor musun?
Bekle bekle.
Bir, iki, üç.
Tamam arkadaki fırıldak kalk oradan. Gelmeyin lan fazla amına kodum.
Hayran. K, K.
Yani bazı şimdi iyisin ha, oynamayı biliyormuş gibi davranayım.
Allah. Allah. Hemen hemen.
Lan bu on altı dakika amına amına on iki dakikaydı. Amına kodum on altı dakika.
Zaten benim
<laughs> on altı dakika oynayacak mısınız?
Ya sadece yok sen kafa yürü.
Beritan Beritan.
Herkes bir şey kendimi de.
Geziyor Beritan Beritan. Beritan Beritan.
Ya burada dur da hadi. Heyecan kalmadı. Ben ne yapayım?
Salla kafalarını salla.
Hadi.
Gel önde dur sen, önde dur, gel önde dur gel. Madem görükmezsin sen de çiğdem gel. Oyna oyna sen de oyna.
Gel lan gel gel lan gel. At bile güzel köken al.
Of of. Dört dörtlük.
Erbici.
Tipini sikim ama.
Amına kodum ağzını kapat lan.
Küçük kırımlı gençler. Her hiçbiri duyulmuyor ha konuştuklarımızda.
Duyulmuyor mu?
Oğlum oradan müzik var.
Gel yavaş gel amına kodum.
Biz doğmadık, sıçtılar biz.
Gel lan böyle tut sen böyle tut gel böyle tut. Çekmeyi biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Ha?
Aynen böyle.
Böyle tutayım.
Bunu da bir yerine kat da ben de oynayacağım.
Ha, tutayım.
Abi. Kurtlarını dökecek adam. Evet, evet. Lan burayı çek oğlum. Erbici.